Feyzullah Bey, yayınımıza hoş geldiniz diyelim. Bugün Katar'dayız. Expo Turkey by Qatar'ın ikincisi düzenleniyor. Bugün fuarın ikinci günü. İlk gün nasıl geçti? Değerlendirmeleriniz nelerdir?
Tabii Katar'da olmak öncelikle Türkiye açısından bizler için çok çok önemli. Son aylarda yaşanan süreçten dolayı ve Türkiye'nin özellikle Katar'a verdiği destekle alakalı burada Türkiye'ye bakış açısı eskiden beri gelen bir sıcaklık var ama muazzam bir sıcaklık var. Biz de istiyoruz ki tabii gayrimenkul sektörü olarak sadece bireysel satışların ötesinde Katar'la gayrimenkul sektörüne Türkiye'de yatırım anlamında da işbirlikleri olsun. Evet, dün fuar başladı. Tabii buradaki yaşam saatler anlamında giderek değişik ve yoğunlaşılan bir döneme giriyoruz ve bugün ve yarın çok daha fazla ilgi olacağını düşünüyoruz.
Biraz daha değişik.
Tabii ziyaretçi sayısı giderek artmakta, projelere ilgi yüksek. Öncelikle tabii gayrimenkul satışı için, işbirliği için ülkenizin makro durumu nedir? Sosyopolitik anlamda nedir? Fırsatları nedir? Bunlar önemli. Bu açıdan Türkiye'nin özellikle 2023 hedefleri çerçevesinde vizyon sahibi ve müthiş yoğun bir çalışma döneminden geçtiğini göz önüne alırsak bu teveccüh de gayet normal. Biz gayrimenkul sektörü olarak Türkiye'deki sektörün önemini biliyoruz ve büyüme için gerek yurt içinde gerek yurt dışında elimizden gelen çabayı gösteriyoruz. İnşaat sektörü dünyada Türkiye olarak çok güçlü. Müteahhitler sıralamasında ikinci sıradayız. Çok kaliteli ve süratli işler yapıyoruz. İstiyoruz ki bu tür fuarlarda ülkemizi temsil edelim. Daha fazla yatırımcıyı Türkiye'ye çekelim. İnşallah bu fuarın da olumlu sonuçları olacak.
İnşallah diyelim. Halk GYO özelinde değinelim. Neler yapıyorsunuz? Ne gibi projeler hedefliyorsunuz, üretiyorsunuz? Önümüzdeki dönem için yatırım planlarınız neler? Biraz kısaca bahsedebilir misiniz?
Tabii Halk Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı olarak bizim şu anda yine Sayın Cumhurbaşkanımızın çok çok önemli vizyon projesi İstanbul Uluslararası Finans Merkezi proje alanı içerisinde belki İstanbul Uluslararası Finans Merkezi olacak ama bir bölüm olarak Ümraniye ilçesi içerisindeki Finans Merkezi projesindeki bizim projemize hızla ilerlemekte. Belki önümüzdeki aylarda, yıllar içerisinde Katar'la bu anlamda da işbirliği olabilir. Proje paylaşımları olabilir. Ayrıca İzmir'de teknik yapıyla birlikte çok önemli, bize heyecan veren bir projenin başlangıcındayız. Bir manada biz yurt dışından, Katar'dan bir ön lansman yapmış gibiyiz. İzmir çok önemli bir şehir. Bu tür vizyon projelerine ihtiyacı olan bir şehir. Biz de inşallah örnek teşkil edecek. Orada öncelikle İzmirli'ye ama yakın şehirlere, belki daha uzak şehirlerden İzmir'de yaşamayı tercih edenlere bir yaşam alanı hazırlığı yapıyoruz.
Tekrar fuar özelinde çok kısa bir değerlendirme alacağım. Bu tarz organizasyonların Türk gayrimenkul sektörüne, Türk ekonomisine etkisi, katkısı nedir?
Tabii cari açık özelinde baktığımızda gayrimenkul sektörünün yurt dışına yaptığı satışlar gerek satış rakamı gerekse çapraz anlamında, yani gayrimenkul sattığınızda yaşamaya gelen ailelerin ekonomiye genel katkısı açısından çok çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Bu fuarlara da katılan firma sayılarının artmasını, kamu tarafından da temsilin, teşvikin ve de desteğin daha üst seviyelerde olmasını istiyoruz ki biz bir güç birliğiyle bu fuar merkezlerinde ülkemizi temsil edelim. Ülkemizde ne kadar yabancı yatırımcıyı daha fazla çekersek o kadar bir finansman neticede bu. Bu finansman imkanlarını artırmamız lazım. Büyüme hedeflerimiz anlamında gerek yurt içi tasarruflar gerekse bu dış satımla oluşturulan kaynakların önemini yadsımamak lazım. Gayrimenkul sektörü de 200'ün üzerinde alt sektörle ilintili aslında sanayinin önemli bir bölümünü teşkil eden çok stratejik bir sektör. Aynı zamanda istihdam yoğun bir sektör. Bu manada gayrimenkul sektörünün Türkiye'de önü açık. Bir taraftan kentsel dönüşüm, bir taraftan yurt içi yurt dışı talep faktörleri anlamında bizlerin hiç dinamizmi kaybetmeden gayrimenkul sektörünü büyütmemiz ve yurt dışına satış anlamında da bu fuarlarda ülkemizi temsil etmemiz gerekiyor.
Çok teşekkür ederiz Feyzullah Bey. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkürler. Sağ olun.